Ya Coffin kendi kendisini bitirdi vallahi. Video atmayarak. Coffin videoları devam etseydi şu an neler yapıyordu. Yazık etti ya. Heh, tamamdır. Şimdi İsmail gönderiyor bana ayarları.
Abi ne güzel vurdu.
Aynen. Coffin Sniper'ı güzel ya. Başka yerden vuruyor. Nerede lan o? <coughs> Aa bak ben oynuyormuş gibi yapayım mı? Chat burayı şey yapın. Tamam mı? Kaydı alın. Ben oynuyormuşum gibi yapacağım.
<laughs> Nasıl?
Abi tam oluyor ha.
Evet. Son iki kaldı. Bunu da alalım şöyle. Gel buraya. Hop. Sen git kardeşim. <laughs> Geçelim buraya. Son andayız da son adam nerede acaba? Çok merak ediyorum. Bu adam <laughs> uçtu mu yani? Bu adam nerede? Şu an akıllardaki tek soru.
Yeni kofin.
Şuraya bir sis atalım hemen. Niye attım onu da bilmiyorum ama atalım. <laughs>
<laughs>
Bir tane daha mı atacağız sanki? <laughs>
O var ya kesin rank kasıyor,
Abi bir tane daha bence.
Bir dakika.
tamam mı, şeyden kit basıyor.
Tamam şöyle ortalayalım alanı. Evet. 1, 2, 3. Hadi ya Allah ya Bismillah. Şu kiti basalım hemen. Yapıştır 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 yapıştır. 4 tane kiti burada.
Abi direkt bas abi.
Hadi bakayım. Yallah yallah poçiki yallah. Yallah. Arabik. O direkt şeye indik. Harekine bir daha indik. Bunu. Oğlum ikinci oyunda geçti.
<laughs>
Ay. Nasıldım?
Abi yeni kofin.
Eline sağlık dayı.
Eyvallah. Ay. Saat videoda şey var, handcam var. Yapamam bunu. <laughs> Eline sağlık. Bunu TikTok'a atın hemen. Bunu TikTok'a atın. Millet desin ki oha bu nasıl bir oyun şekli ya. Sezer abi nasıl oynuyormuş böyle. Desinler. Ay ay.